Hoş geldiniz efendim. Yeniden birlikteyiz. Kuşlar, kuşlar, kuşlar. Ben bir kuşsam, başka bir dünyada, başka bir boyutta ben bir kuşsam eğer, uykuya daldıysam ve de rüyamda kendimi insan olarak görüyorsam ve de şu anda izlediğiniz kare kişi o rüyanın bir parçası ise, ben o rüyada kendimi insan olarak görüyorum ya, uzunca bir rüya elbette, süresini Tanrı biliyor, sadece bizler bilemiyoruz. O zaman ne olur? Uyandığımda acaba kuş olarak tekrar gözlerimi açtığımda bu süreci, bu hayatı, bu rüyayı nasıl anlatabilirim kendime, nereye sığdırabilirim? Ya da, ya da ondan sonrasında hayata kuş olarak nasıl devam edebilirim? Acaba mitolojik bir kuş sıfatına mı bürünürüm? Hiçbir şey bilmiyorum ama eğer yürek gözümüzle bakarsak mutlaka anlamlandırabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu sabah çiçek saksılarımın arasına iki tane kumru geldi kondu. Biri küçücüktü, biri biraz daha büyüktü. Ee, onlarla bakıştık, bakıştık, bakıştık. Sonra aklıma şu geldi. Yaz başında ben balkon kapısını açmıştım. Balkonumda da biliyorsunuz saksılarım var, çiçek saksılarım var. Minnacıcık bir muhabbet kuşu ki onu paylaşmıştım sizlerle. E, girmiş balkon kapısından ve benim kitaplığımın üstüne tunom, tünemiş. Mini minnacıcık mavi beyaz karışımı bir muhabbet kuşu. Öyle bakıyor. Gece haber verdi havlayarak, yani evimizde yabancı bir canlı var, gel buraya gel bak diye. Bir de baktım ki minnacıcık bir kuş. Şimdi evet, onu aldım oradan elime, yakaladım. Gecenin de hiçbir zarar vermemesini önledim. Fakat geceyle aynı yerde durmaları mümkün değil. Yani kuşu evet çok sevdim, onu Tanrı gönderdi bana. Çünkü beşinci kata nasıl çıktı, nereden kaçtı, nasıl buldu da o çiçeklerin arasından, balkon kapısından girdi. İnanın o kadar ilginç ve düşündürüyor ki insana. Ondan sonra aldım elime ve kuşları olan bir arkadaşımı aradım. Dedi ki akşama kadar beklet, bir yem ver, su ver, kutuya koy, gece zarar vermesini istiyorsan. Ben akşam gelip alacağım. Kuş kafesim de var, kuşum da var, arkadaş olurlar. Şimdi bu, bunu niye anlattım biliyor musunuz? Ben bunu, bu kuşun geldiğini, bize sığındığını paylaştığımda herkesin yaptığı yorum şuydu. Aa, sana kısmet gelecek haberci. Aa, sana bir müjde getirdi. Aa, senin için bir devlet kuşu olmalı. Hayır ya, öyle bakmayalım. Bu insan doğasındaki bencilliğin dışa vurumunun ta kendisi.
Peki neden tersinden bakmıyoruz? Aslında o kuş için Tanrı benim evimi gösterdi ona. Dedi ki senin sığınacağın bir yer var. Uç beşinci katlara kadar çık mini minnacık kanatlarıyla ve o eve gir. Sana orada zarar gelmeyecek. İşte oradaki kişi ya da kişiler senin hayata devam etmeni sağlayacak, sana değer verecek dediler. Dolayısıyla ben onun kısmeti oldum. Ben onun e, mucizesi oldum. Ben onun devlet kuşu oldum. Ve de şimdi arkadaşım da mutlu, mesut, gayet güzel, e, var olan, yani daha önce arkadaşım da var olan arkadaşıyla beraber yaşıyor. O kuşu e, sahiplendirebildiğim için ve iyi bir arkadaşıma, e, gerçek bir hayvansever olan arkadaşıma teslim ettiğim için de görevimi yerine getirdim diye düşünüyorum. Bu yüzden anlattım size. Şimdi hemencik şeye dönüyorum. Mitolojik kuşlarımızda kalmıştık. Hatta hüdhüd kuşunda kalmıştım ve demiştim ki sizlere Kur'an-ı Kerim'de yirmi ve yirmi ikinci ayetlerde yer alıyor. Süleyman peygamberle ilintilendiriliyor. Kuşun e, gagası yay şeklinde, uzun bir gagası var ve de özelliği Orta Doğu'yu, o çöl e, doğasını düşünürseniz, çölde çok uzaklarda, yani insan gözüyle, peygamber bile olsa insan gözüyle görülemeyecek kadar uzaklarda olan e, suyu görüp gelip e, Süleyman Peygamber'e haber veriyor. Asıl görevi ve şeyi bu, Süleyman Peygamber'le arasındaki ilişki bu. Onun da ötesinde Süleyman Peygamber'le Saba Melikesi Belkıs arasındaki aşkın tanıklarından biri. Çünkü mektuplaşmalarını sağlıyor, mektupları birbirinden alıp götürüp getiriyor. Yani posta güvercini yapıyor bir nevi. Dolayısıyla Hüdhüd kuşunun en kısa, en özet hikayesi bu. Onun dışında kaknüs kuşu, bu da bir mitolojik kuş. Vatanı Hindistan kaknüs kuşunun. Ama e, şöyle bir çok e, ayrı, diğerlerinden ayıran bir özelliği var. Musikinin ilk başlangıcı olarak kabul edilmiş. Yani çağlar öncesinden ve hatta ilk çağlardan söz etmek gerekirse e, musikinin başlangıcı olarak kabul edilmiş. Çünkü o zamanlar insanların Tanrı inancı yok, Tanrı bilgisi yok, e, hiçbir bilgi yok bu konuda ve de kendilerinden üstün, kendilerinden güçlü herhangi bir canlıyı o e, mertebeye koymaya çok meyilliler. Yani totem yapıyorlar birçok şeyi e, ve de bu kuşlar da onlardan bir tanesi diyelim. Büyük, Çok büyük bir gagası var ve yüzlerce delik var o gagasında. Şimdi kanat çırpıp uçarken rüzgarda o deliklerden türlü türlü nameler çıkıyor. Yani rüzgar orada şarkıya dönüşüyor onun e, o delikli gagasında. Dolayısıyla da musikinin başlangıcı olarak kabul ediliyor. E, ayrıca da Feniks kuşu gibi, hani geçen bir önceki mitolojik kuşlara ilişkin videomda anlattığım gibi, o da e, küllerinden doğma özelliğine sahip. Nasıl derseniz işte hikayesi orada aslında yatıyor. E, bin yıl yaşıyor bu kuş. Kaknüs kuşu bin yıl yaşıyor, öyle söyleniyor. Ve öleceği zaman ona evet bildiriliyor Tanrı tarafından. Ee, ve de gidip kendini çalı çırpıların arasında orta yerinde bir yere saklıyor. Sonra da feryat figan etmeye başlıyor. Öleceğini biliyor ya, belki de acı, canı acıyor, belki de öleceğini bildiği için artık e, ölümün e, korkusunu yaşamaya başlıyor. O feryat figana başladıktan sonra e, en son kertede kanat çırpmaya başlıyor. Kanatlarını çırptıkça o kanatlarından kıvılcımlar çıkıyor. Çok çok canı acıyor ya, çok feryat figan ediyor ya. Kıvılcımlar çıkıyor ve tutuşuyor, alev alıyor, yanmaya başlıyor. Yanıyor, küle dönüşüyor ve onun küllerinden yeni bir kaknüs kuşu doğuyor. İşte yürek burkan hikayesi de bu. E, düşünüyorum, diyorum ki insanın öleceğini bilmesi, o anı hissetmesi ve o anın uzun sürmesi, acaba bu kadar acılı olmak zorunda mıydı? Tanrı bu kadar büyük bir özellik bahşetmiş ise niye bu kadar acı çektirmeyi layık gördü? Ya da acaba yeniden doğuşunu onun e, yanarak kül olmasını ve küllerinden doğmasını mı uygun gördü? Ya da insanlara bir örnek olması için mi böyle istedi? Tabii bunların hepsi ayrı ayrı sorular ve hepimizin algısına göre, hepimizin bilgisine, bakışına göre değişen yanıtlar olsa gerek. Ee, evet, Feniks kuşuyla kaknüs kuşunun benzer yanları bu. Onun dışında e, turna kuşu. Turna kuşu pek çok ülke kültüründe var. Yani daha yaygın. Zaten bilirsiniz bizde de allı turnam, telli turnam ya da e, Gidersen selam söyle, şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim ama türküler yakılmış, şarkılar söylenmiş, yani pek çok hikayeler yazılmış. Bir edebiyatçı olarak da biliyorum, e, rahmetli e, mekan cennet olsun Erdal Öz'ün bir hikayesi ve kitabı vardı, Allaturnam gibi başlayan e, ve de bolluk bereket getirdiğine inanılıyor turna kuşunun. Fakat şöyle de bir hikayesi var. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'ya atılan atom bombasını biliyorsunuz. Onun insanlık tarihini nasıl değiştirdiğini biliyorsunuz. Ne kadar büyük acılar yaşattığını biliyorsunuz. İnsanın ilk çağdan bu yana ne kadar değiştiğini de gösteren bir eylem. Ve de şu anda bile şu Ukrayna-Rusya savaşından ötürü o kadar yakınız ki o noktayı ya da o sonu yaşamaya. Umarım gitmeyecektir, umarım varmayacaktır. Ama şimdi onlar ayrı bir konu tabii ki. Ve o atom bombasının serpintilerinden Sadako adında küçücük bir kız çocuğu etkileniyor ve kanser oluyor. Hastanede tedavi altına alınıyor. Epeyce sürüyor tedavisi. Fakat onların inanışına göre bin kağıttan, yani bin turna kuşu yapanın bir dilek tutmaya ve o dileğin gerçekleşmesi gibi bir inanış var, bir hakkı var. Yani dilek tutmaya hakkı var, o dileğin de gerçekleşmesi gibi bir inançları var. Dolayısıyla e, evet, Sadako bin tane turna, turna kuşu yapıyor, e, dilek diliyor ölmemesi için ama maalesef kurtarılamıyor ve ölüyor. Şimdi her yıl altı Ağustos'ta yapılan, düzenlenen Barış Günü törenlerinde e, bu Sadako anılıyor. Yeniden yaşatılan, ismiyle yaşatılıyor, öyle söyleyeceğim. Ve de okullarda, derslerde ne kadar çok kitap yazılmış olmalı ki onunla ilgili. Derslerde bile Sadako'nun hikayesi anlatılıyor. Yani e, kuşlarımızın böyle bir geçmişi, özellikleri var. Ben Auguste Comte'un e, tanımladığı gibi o üç e, varsayım öne, önümüze koyuyor. E, onlara daha sonra değineceğim, oraya girmek istemiyorum, dağıtmak istemiyorum. Ve de insanların sadece, sadece onları totem yapmak için onlarla temas kurduğunu düşünmüyorum. Çünkü hepimiz bir arada yaşıyoruz. Doğanın hepimiz birer parçasıyız. Ve de, ve de Ee, ilk insanı düşünürsek, o çağları düşünürsek, e, mitolojinin en yaygın olduğu dönemleri, antik dönemleri düşünürsek, gerçekten de en çok kuşlar, e, köpekler, kediler, ki kedileri daha sonrasında yok etmek için epeyce bir batıl inançlardan ötürü şuranın örümceklenmiş kişileri tarafından hala da günümüzde, günümüzde varlar. Atları soyları tükenesçiler diyeceğim. Atları soyları tükenesçiler diyeceğim. Çünkü nereden nereye atlıyorsun demeyin bana. E, son yıllarda kadına yapılan haksızlıkları, kadına reva görülen hayatı, eve kapatılma e, baskısını, dolaylı baskıyı, mobbingi, iş yerlerinde uygulanan mobbingi, hepiniz belli bir güruh tarafından yapılıyor. Lütfen genelleme yapmıyorum ve altını çiziyorum. Belli bir güruh tarafından yapılıyordu ya, ya hala yapılmakta ya. As işte bu güruha en büyük dersi, en büyük cevabı voleybol milli takımımızın şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu verdi. Türk kızının, Türk kadınının neler başarabileceğini, nelere kadir olduğunu onların gözüne soka soka gösterdi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama ders alırlar mı o güruh? Asla almazlar. Hatta hatta onlara başka başka anlamlar yükleyeceklerdir. Yakında ortaya çıkar. Bu arada kalemimi de, e, şeyimi de göstereyim size. E, bunu da göstereyim. Gözünüze sokmuş gibi olduysam da özür diliyorum. E, bunu Paris'e gittiğimde ilk gezdiğim yer Victor Hugo'nun müzeye çevrilmiş eviydi. Orada gördüm. Diviti, mürekkebi, papirüsleri, defterleri hazır öylece bekliyor. Sanki dışarıya alışverişe çıkmış, hava almaya, yürüyüşe çıkmış da ya da üst katta, alt kata onun da sevgilileri varmış ya, biri üst katta, biri alt katta, canı istediği zaman üst kattakine, canı istediği zaman alt kattakine iniyormuş ya. Ahmet Altan'ın kulakları çınlasın, bu bilgileri de ondan almıştım. Ee, belki oralara inip de çıkmış olabilir. Yani kadına o zamanlardan beri, yani çok eşliliği demeyeceğim ama sevgilileri olsa bile biri alt katta biri üst katta mı olur? Ama o tarafını bir yana bırakıyorum. Beni yazarlığı ilgilendiriyor, beni kalemi ilgilendiriyor. İşte müzeye çevrilmiş evine girdiğimde ilk gördüğüm bunlardı. Çok hoşuma gitti. Demiştim ki ben de edinmeliyim, ben de almalıyım. Evet, benim de bir tane var. Ben de kırmızı olarak seçmiştim. Bugün de e, elimde olsun ve de sizlerle paylaşayım diye elime almak istedim. Efendim, mitolojik kuşlarımız henüz bitmedi. Daha bitmedi, daha var ama ben bugün de çok uzatmamak için sıcaklarda sizin e, Videoyu izlerken ter dökmemeniz için, sıkmamak için burada kesmek istiyorum. Daha sonra belki başka bir konuda ekleme yaparak, çünkü az kaldı, ekleme yaparak devam etmeyi düşünüyorum. Şimdilik izninizi istiyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoş kalın, sağlıcakla kalın ve de videolarımı izlediğinizde eğer beğenirseniz paylaşmayı ve de abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum.